Güzel bir videoda daha sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz dersiniz. Arkadaşlar bugün Roblox kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar gerçek hayat modu vardı. Onun bir değişik versiyonunu oynuyoruz. Yani bir üst kademe daha iyisini oynuyoruz. Daha güzel. Arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Siz de bunu ilk defa görüyorsunuz. Bu video 15.000 gelirse ikinci videosunu daha çekeriz. Arkadaşlar yatan adamımızdan anlayabilirsiniz ilk neyse. Arkadaşlar öğlen video çekeceğimi söylemiştim dünkü videoda ama şöyle bir olay oldu. Video çekemedim. Bir sorun oldu. Ne sorunu dersiniz? Video kaydı olanamıyor dedi. O yüzden ben kapattım. Bir saat bekledim. Öyle. O yüzden şimdi video çekiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Adam da ekledim. Yaman tabi etmeden. Yani yaman tabi etmeden. Saç. Arkadaşlar ben bunu istemiyorum. Bunu da. Arkadaşlar ağaçı sıfırdan yapacağız. Çok güzel olmasını istiyorum. Güzel olursa mutlu olurum. Bakalım sonuç. Bu tamam. Bu saç. Ben böyle değişik. Bak kulaklık güzelmiş. Bizim de öyle bir şeyimiz olsaydı güzel olurdu. Tuttuğum bir saat var. Bak bu da efsane. Nasıl olur? Bir saniye ya. Saçı şöyle bulat. Abi efsane. Tamam. Yok ya. Beğenmedim. Bu saçı bir daha bir boyayalım. Bu saç çok güzel. Adımımıza yatışır. Bak gözlük olur. Gözlüğü beğendim. Bu böyle ne bileyim. Güzel şeyler yok mu ya?
Yok sanırım. Peki bu da böyle güzel. Basılımlar var mı? Abi, aa. Bu. Abi efsane. Abi ben bunu istiyorum. Adamımız itidatlı bir vada yedi. Böyle abi. Su nasıl? Çok güzel olmadı mı? <laughs> Aa, çok güzel oldu. Evet yeter, şimdi hallettik. Çok güzel oldu bence. Ben çok beğendim. Atatlar yöntemi seçmek. Bir daha bir bakalım. Böyle güzel bir şey varsa onu seçelim. Var mı ki? Yokmuş. Bir saniye, bir tane de tanıdım. Abi çok güzel oldu. Tamamdır. Şimdi sıra üstte. Şöyle üstleyelim. Abi bak bu olur. Heh. Tamamdır, bu boyut yeter, devam edelim. Şimdi ütlümüz bu olacak, süper oldu. Ne demiyorum. Oo, bu at efsane. Tamam abi. Tamamdır. Tam istediğim gibi oldu. Ataklar lütfen nasıl oldu? Lütfen yorumlara yazın. Güzel mi yoksa değil mi? Bu ne? <laughs> Bebe doğmayacak tabii. Büyü doğacağız. Tommy de olur. Burada neyse. Evet, burada neler varmış? Burada da işte böyle totemler var. Saçma sapan. Neyse. Şimdi nasıl çıkacağız? Tamam diyelim ve çıkalım. Abi efsane değil mi? Ben çok beğeniyorum. Bir saniye, bir şey unuttum. Ataklar, ben şöyle bir şey unuttum. Tam bunu hallettik.
Sıra yükle. Onu unuttuk. Bak bu olur. Yok. Arkadaşlar biz en iyisi bunu yapalım. Bu daha güzel olur. Tamam da ben bunu ekliyorum. Kendimiz bu olsun mu? Tommy de olur. Tamam da bu olsun. Tamam. Tamam, güzel oldu. Tamam. Arkadaşlar şimdi sıra evde. Ama ev alacak paramız yok. O yüzden nerede çalışabiliriz? Var aklımda da. Tane ev sipariş etmek istiyorum. Seyre yakın bir yerde olsun. Uzadı demiyor. Yok mu? Arkadaşlar maalesef seyre yakın bir yer yokmuş. O yüzden maalesef, yani maalesef buraya yapıyoruz. Şimdi su ev yatışır. Bak bu ev efsane olur. Çok efsane değil mi? Çok güzel. Siz olsun diye böyle koymuşlar ya. Adamlar bunu bile yapmış. Kamerası da var. Ben bilmiyorum eve. Hemen sonra yazayım. Güzel. Aa, çok iyi. Burada hem çalışabiliriz hem ne diyebiliriz, güzelmiş. Ben. Bunun bir alt katı da var. Burası ne? Burası Aa. Burası depo. Burası çamaşır. Burası yatak odası.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bak bu da güzelmiş ama. Ev benden aldı. Benden aldı valla. Ev güzelmiş. Arkadaşlar sonraki videoda araba alacağız. Aa bak burası tam mutfak. Buradan yemeğimizi hazırlarız. Buradan televizyon. Televizyon açıl. Açıl televizyon. Açıl güzel. İzleyin. Daya daya izleyin. Arkadaşlar. Birazcık sığdım canım. Ha öyle öyle. Bu da yüzemiyoruz. Sanırım burası cam. Öyle. Neyse. Arkadaşlar. Ev alma dansımız mı? Bu da doğdu. Bu. Bak bu. Na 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 a a a a. Arkadaşlar güzel değil mi? Ev alma dansımız bu. Bundan sonra bu çok güzel. Na a a u u. Tepemize araba düşürdüler. Onları ben bir şey yaparım. Neyse. Polisten devam edelim. Bu gerçek hayat olduğu için böyle ısı falan yapınca tabii atıyorlar hapishane. Gençler bu videoyu burada bitirelim. Aşağıdan ya atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı da unutmayın. Yorumları açıp yani yorumları açmadıysanız açın. Ve video yüklediğim anında böyle haberdar olursun. Orada şey unuttum. Söyleyeyim. Arada başka bir videoda kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bye bye.